Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün tekim. Ee, E F C yirmi beş oynayacağım. Santra yapacağım. Beşiktaş Alanyaspor yarın maçı var. Simüle edeceğim. Burada oynayacağım. Beşiktaş ev sahibi. Bu arada galiba Beşiktaş ev sahibiydi değil mi? Evet, Beşiktaş ev sahibiydi. Beşiktaş ev sahibiydi. Evet arkadaşlar. Buradan Alanyaspor'u seçiyorum. Bence bu formayla çıkacak Beşiktaş. Bana öyle geldi. Heh, şimdi bana göre şey bu tahmini kadro. Kadro bence şu şekilde olacak. Muçi yerine Mustafa'yı oynatacak bence. Bence böyle oynatacak. Keny Arroyo yine şey olacak. Hacı Ahmetoviç Salih'in yerine oynayacak. Bence böyle olacak. Böyle bir kadro olacak bence. Böyle olacak. Böyle tutarsa maç önce vallahi güzel olur. Bu arada Beşiktaş'ın giydiği yeni sezon forması aynısı bende de var. Aynısı. Maç başlıyor. Maç başlıyor arkadaşlar.
Joining us for another game live on E A T V.
Bismillah.
Guy Mowbray with you for commentary along with Sue Smith.
Ben Jong, Ricard.
And we've got action from Super League for you today. Sue, what can we expect from the game today?
Cheers, Guy. I think it's so important that both teams start on the front foot, take the game to the opposition, and an early goal would certainly set off any nerves.
Allah Allah. Lan. Ha?
Here's how the home side line up.
Şşş, penaltı.
Free kick given. Well, this is the sort of area you want it.
Faul mü? Free kick mi ne? Olmadı ama çok pis girdi. Aha. Bu top dışarı girebilir. Hayır be.
Accuracy.
Yapma be.
Keeper able to turn it away.
Mutlak pozisyonu kaçırdım.
That will be a corner.
Lan Immobile penaltı yok mu? Ertuğrul.
Player to get to the ball.
Ertuğrul, Ertuğrul. Hadi. Umarsene. Ne oynadım be? Ne yapıyorum Rafa?
And unable to retain possession.
Ya geçmedi Mustafa ya. Hadi kaski. Komik daha hiçbir şey yok, hiçbir şey yapmadım. Komik daha. Hmm. Allah bismillah.
This is a good rush.
Rashica, Rashica, Rashica.
Can he pick out the right option?
Rashica. Oradan gol olmayacağına o kadar eminim ki anlatamam size.
Rafa yap baskı. Kafam senden bile güzel.
It's no surprise to see what he's picked out to have a look at here. What should we expect today, Sue?
Reklam değildir.
Well, he's so quick and his ability to get that play is hugely valuable.
Immobile. Ya ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya.
Great to watch. He can also exploit that space in behind, so defenders, they're going to have to be careful if they're keeping a high line today.
on ikinci dakika.
No time to dwell on the ball.
Rozakovic. Hadi.
Immobile.
Ciro. Immobile yapma. Yapma be. Yapma. O neydi öyle ya? O pozisyon kaçar mı hiç? O pozisyon kaçar mı ya? Immobile ya. Immobile be. Immobile. Forması bende de var. Immobile'nin. Immobile'nin forması bende de var. Aha. Masuaku orta geldi. Immobile Ertuğrul. Oha.
Goal there. That's a really good stop.
Ya oğlum ya şu kafaları düzgün vursak nasıl güzel olur. Üçüncü bu arada Beşiktaş arkadaşlar. Aha Mustafa, Mustafa, Mustafa. Mustafa.
He hasn't managed to force any poor save.
Allah Allah ne pozisyon kaçırıyoruz oğlum biz ya.
He got across quickly.
Böyle şey mi olur?
More composure in front of goal to finish off the chance.
Dur, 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 dur. O Masuaku o adamın arkasından ayak içiyle kontrol etti. Emrecan Karahan.
Well, I think the fans in the thick of it here.
Oğlum. Richard.
Karanka. A chance to get something going here.
Ya.
Oh, that's blatant. The foul committed to stop the attack.
Gel doş. Ne ya?
He has been booked for that.
Yeah, and he had no option. That's a yellow for me.
Allah Allah. Aynen kanka.
And it's missed by quite a way and would have had to have been straight at the goal from there anyway.
Taca gönderseydin olmamış şöyle. Taca gönderseydin.
Yeah, he's way off target.
Mert oynayacak bu arada bu maçı.
And that's a good position to test the goalkeeper.
Maçta Mert oynayacak.
Put him in a good area and the teammate certainly there is an effort.
Rashica savunma arkasına. Milot. Rashica.
And the defence rises up nicely.
Yine direkt. Oha.
And the whistle goes, free kick awarded.
Şimdi o barajın altından geçti. Şey yapmadım.
Bit of a clumsy challenge, and the ref for a free kick.
Allah Allah.
Ne yaptın bugün sen de ya? Bir git. Hakem anca bunu görüyor zaten. Başka hiçbir şey görmedi. Rafa ver pası Immobile be.
Good patient build-up, but not quite the end product.
Yapma be. yirmi beşinci dakika hala sıfır sıfırlık eşitlik.
Could take things forward with
Rashica verdim pasını. Rafa!
An important first goal of the game.
Rafa Silva! Hiç yakışmıyor burada Rafa sana böyle hareketler.
Well, here we can see it again, and it shows some real ability to get past his man.
Ay ağlama.
And in two v one, the keeper has no chance, but they still have to stay focused and finish it off.
Makuta. Öyle alıştım bir makine makine. E on bir sıfır yolu.
The hard work pays off. They've won the ball. With a change here. Real speed.
Oğlum. Ne yapıyorsun? Lan oğlum kaybettim lan. Orada vursaydım keşke.
Plenty of And that's why goal kick it is.
Oh be.
Bit of a squeeze on here.
Bu arada ismi, oyunun ismini söyledim ama reklam değildir.
Immobile.
Oha!
Work pays off as they get the ball back.
Ay oğlum. Makuta. E bir şey yok.
Good advantage played well away.
Kalk. Rafa alma o topu ya.
Nothing coming from that.
Bir git ya hoca.
It will now be brought back for a free kick.
Aynısını orada yaptılar. Aynısını. Oğlum lan.
Pass was read and the ball exchanged hands.
Orada. Çok fazla pas kaybı yapıyoruz ya.
Ciro Immobile. Rafa Silva.
Rafa Silva.
Plenty good pace. This could be dangerous.
Abi her şeyi anlarım, yanlış söylersin de. Rafa Silva ne ya?
And that's nicely done to see off the threat.
Direkt Rafa Silva diyeceksin. Rafa Silva. Aha, aha, aha.
To see the composure now.
Rafa!
And there's his second of the match, leading the way for the team.
Well, here it is again.
Rafa iki gol.
About the pace and transition. They were so quick to get out from the back. And you do have to ask questions of the defending, I think. The keeper's left in a two-on-one situation.
Çaban yeter be.
There's no support, and it makes for a relatively easy finish.
Giderken yaşamdan Ertuğrul bu arada zor kurtardı.
Save, although one you'd expect to be made. Over it comes.
Oh.
Could be something happening here. Well, that's hugely frustrating for the coach and the players.
Oha!
Well, certainly wasn't a clean tackle. Might go in the book here.
Ne? Adam arkadan da aldı lan bildiğin.
Good decision from the ref. He'll have to be careful now.
Ya bir git hoca ya. Ben kim buradan gol atmak? Bak el.
The wall has done its job.
Ne eline çarptı oğlum, görmedik. Kolunu sattı bildiğin.
And he's got that one away.
Ters kanada dönelim. Augusto.
Free kick awarded here.
Hoca git artık yeter ya.
The ref sees that as a foul.
Sallama be. Bir bahçemiz var.
Well, he's managed to avoid getting a yellow card.
The ref does well there. He's firm. The player knows where he stands, but no booking.
Rafa Silva.
Immobile. Now, this has to be.
Bak şimdi ne yapacağım.
Must finish.
Ha!
Superb.
Onu nasıl bitiremezsin?
Oh, it's a wonderful save.
Bomboş pozisyon. Aa, o da beklemiyordu bu arada.
Time to react.
Net.
And he just has to It's a great goalkeeping.
Penaltı. Benim elime çarptı. Aynen kanka. Hadi. Benim elime işliyor. Bak ben burada bitiririm maçı. İlk yarı bitti.
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
Size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, tatile gideceğiz. Orada video çekmeyi düşünüyorum. Evi tanıtırım, evi gösteririm falan filan.
And it's the restart. We go again.
Öyle şeyler geçiririz işte. Tabii siz de önce beni beş abone yapın. Rashica olmadı.
Won't be going any further. Nicely won. This has to be.
Lan oğlum. Üst üste baskı.
And it's being passed around, but nobody wants to keep it.
Offside. Offside, offside.
That's offside.
Tam da avantajı oynatabilirdi.
Give him time to get back on side before playing the ball through.
Ya sen itiraz etme offside zaten. Pazara yattım. Pazara yattım. Hem de çok pis pazara yattım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aa, topu da keserim böyle.
Ball taken away from them.
Çıktı mermiler dadan cadan.
Great stop to turn the ball away.
Gel gel gel. Hoppa.
Promising position this.
Gedson.
And he's done really well to read that out.
Ertuğrul. Aha aldım. Korner.
That's everything he's got.
Ya Rashica niye vuruyor? Ben sana şut düğmesine basmadım ki.
Missed the target handsomely.
Bu arada elli üçüncü dakika, onu da söyleyeyim, siz göremiyorsunuz çok fazla.
Trying to force a mistake.
Anladım.
Chances! And so clear they go.
üç oldu.
There's surely no throwing this one away.
üç sıfır Rashica. Seyf abi gör lütfen.
That's a good finish.
Seyf abi izle bu maçı.
From the post, relentless.
Rafa Silva gol attı.
Once they nick the ball, they're not going to miss from there.
Hem de iki tane. Abi senin için beş atarım abi. Ama sen yeter ki bu, bunu ulaştırın. Seyf abiye bu, bu videoyu ulaştırın.
So it's three nil as the game restarts.
Lütfen. Bu, bu videoyu Seyf abiye lütfen ulaştırın. Abi senin için beş atarım. Harbiden onun için beş atarım lan. Ha, inanmıyor musunuz? Onlar atarlarsa şimdi bize beş tane neyse.
They've got it back now.
Oha oğlum ben onu görmedim Makuta'yı. Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
And the game stops with the award of the free kick.
Ne? Ya bir git ya. Allahu Ekber, bir dakika. Bir dakika durun. Bir dakika. Sıkıntı oldu orada bir. Özür dilerim. Abi senin için beş atacağım. Lan. Lan.
Edinson Camacho.
Hoppa. Yat aşağı. Getir. Çekil hele sen şu an böyle.
They found a way through.
Immobile.
He's in here.
Immobile.
Seen one over before, but there's another clearly steal it.
Abi son bir gol. Immobile. Unutma, unutturma oğlum.
Well, here's the replay, and it's a nice through ball to split the defence.
Lütfen bu videoyu Seyf abiye bir, bir şekilde ulaştırın.
Never in doubt. He just looks so confident running through.
Ağlattık.
Unable to retain possession. Lovely incisive ball.
Oo.
This has to be.
Beş.
And two as he completes his hat-trick.
Beş. İnanmıyor musunuz? Gelin göstereyim. Aa, bakın. Dur abicim.
Well, if we look at this again, what a ball this is. The weighted pass is just right to set up the opportunity.
Anında bu da skor tablosu.
And then once he's through, there was never any doubt, was there?
Bak.
Hits it hard and true in the reaction time.
Ha ha ha.
Camacho.
Kalk. Ya hiçbir şey yok, beni çıldırtma la.
Free kick awarded here. The refs viewed that as a foul.
Oha.
And away from danger it goes.
Hop. Aha. Aha.
Chance now for a quick transition.
Aa! Sarı kart.
The foul for sure.
İkinci sarıdan kırmızı dokuz on kişiyiz.
Second yellow, maybe.
And it is a second yellow. He's off.
And it's one of those challenges that makes managers tear their hair out.
on kişiyi ben gene altıya atarım ki.
Use it nous there.
Beautifully weighted ball. Now, this has to be. And that stop.
Ağlama. İlk şutunuz oğlum.
Spot on.
Kaleci ağla sen de ya.
Stop for the attacker.
Emre Allah. Efecan Karaca. Run.
Not enough power or placement in the header, and it's easy for the keeper.
Dın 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 dın. Savunma etkisiz yakalandı. Oha!
Hard work pays off. They won the ball. Jonas Svensson.
Good.
Able to come away with the ball.
Alalım.
Oh, that was a risky one, but on we go.
Rafa etkilenmez oğlum öyle şeylerden.
Good patient build-up, quite the end product.
Şimdi Rafa'yı tek faulle durdurabiliyorlar ha. Aa, Rafa da kırmızı görecek.
The referee going to do now?
Rafa da gördü lan kırmızı. Abi Rafa Silva kırmızı kart gördü lan. Tamam. Tamam.
Good work to beat the marker. And they wouldn't let him get away that easily.
Aha. Aha.
Oh, great chance. It gets better and better.
dokuz kişi ben yine altıya atarım.
Play. There's no stopping them in this kind of move.
Well, here we can see it again.
Kaçıncı dakika?
Through one v one, it's easy to be caught in two minds.
yetmiş yedi galiba.
He was just really composed and the keeper had no chance.
Bakayım bir. yetmiş sekiz. Bir şey yok. Şöyle sonra sonra aklını sen koruyorum.
Must be for composure now. It's in! And of course it's in! It's a master
Dın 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 dın. Sü. Bu kimin forma numarası? yedi sıfır.
Well, here's the replay. You do have to
Sü.
completely exposed, but the look is through. It's a neat finish, very cool and collected.
Hiçbir şey yapmadım ağlama.
Keep going, says the referee. Advantage. Possession given away.
Masuaki. Immobile. Immobile.
And in.
Immobile.
Golün sevincinden oldu, kusura bakmayın. Özür dilerim. Şöyle azıcık bana doğru gelin.
But
Özür dilerim, heyecandan oldu.
show on transition. It's just so impressive.
Oğlum iyi misiniz lan?
The defenders can't stay with them.
Sizi vurmuşum yanlışlıkla.
It's a brilliant finish. He strikes the ball.
Komik miydi?
The keeper has no chance.
Komikse gülün.
Superb finish.
Ne canana kuşun da sa daşta kuri kisi san ne da sa poci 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 senta poci po.
Good work to clear there. Immobile. Oh, good defending. Just when it was looking threatening.
Ha! Ya git ya.
Another foul.
Sekiz kişi böyle bir şey olamaz. Oğlum bak yeter ha. Al al bak kırmızı yedi. Mor.
Surprise. Second yellow is the red.
Allahu Ekber.
Marker there. Already on his
Anca tek bildiğiniz ağlamak, tamam mı? Hep yerde kalın. Çıkın adam gibi top oynadıkları yok ki. Şike. E, aa ver ver. Buna da faul ver. Aa ver. Ne oldu lan?
Right foot. We might see a second yellow here.
Gedson umarım sarısı yoktur ya. Ne? Yedi kişiyiz oğlum.
That's not a bad looking ball.
Bir kırmızı daha görmemem lazım.
Keeper might want to follow.
Maçı ilk ben kaybederim çünkü. Oğlum elle oynuyorlar lan, handball oynuyorlar bileyim. İleride kimse yok ki.
It's gone straight. Far too easy.
Neyse şu maç iyi ki böyle bitecek. Yani bundan sonra bu saatte sonra çeviremezler. Artı üç de verilmiş. Aha Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç.
What a chance here.
Ha!
The sort of game supporters favour for a long, long time.
yedi kişi dokuz gol. Eski Beşiktaşlı yine geldi.
We can see it again, and it's a really finish.
Hadi son bir gol.
He didn't overthink it, made his mind up and slotted it home.
Atarım ya. İnşallah. İnşallah atarım. Bitirecek. Bitir. Bitir. Oğlum bak yedi kişiyim gene gol atamadılar ya. Geri zekalı onu bile atamadı.
Plenty of positives for them.
Hadi Poci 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 Senta Poci Poci
Particularly impressed with their play going forward. They were really lively and almost just too full of heel at times. The result not in much doubt.
Poci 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 Senta Poci Poci.
Performance from him, wasn't it? On and off the ball, always seemed to be in the right place at the right time. He definitely played his part in the result.
Çekiyorsun değil mi? Gör kanka bunları gör. Esaleti gör hadi. Çocukluk aşkımsın. Lan o Galatasaray'ın değil mi? Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Bay bay kankalar.
The all-important first goal of the game.